Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant videosu çekiyoruz. Bir maç atacağım veya iki üç maç atabiliriz. Evet, setim şu an böyle. Biraz kötü ama bugün belki bıçak deseni alabilirim. Şöyle mağazam çok güzel. Kalsın başlangıç Phantom ama Phantom'um var. Ion Bucky de almam. Bakayım yok ama kullanmıyorum Bucky'yi. Bismillah. Abis geldi.
Selamünaleyküm.
Abis geldi. Ne alalım?
Aleykümselam.
Entry alabiliriz.
Aleykümselam.
Sova da alabiliriz aslında. Ama öyle Clove oynasak daha iyi. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz. Abone olmasanız bile izlemeniz, like atmanız bana çok güzel bir hediye olur. Çünkü doğum günüm yaklaşıyor. İki veya bir buçuk hafta kaldı. YouTube'a da yeni başladım. İnşallah abone olursunuz, like atarsınız. Videoya yeni başladık. Saat on, on yirmi üç, on buçuk sayılır. Rekabet videoları gelebilir. Ama izlerseniz gelir. İnşallah başladık. Şöyle. Bıçağımda desen yok daha. Ama alacağım. Bugün inşallah alabilirim. Like veya videomu izlerseniz teşekkürler dilerim. Ve rekabet videoları da atarım. B'ye gelecekler bence. Şuraya smoke atsam olur bence. Olur ya. Atacağım. Bir dakika bekleyin. Mesaj geldi. D O ya A B. Şöyle. B giriyorlar.
Kanka oyun B B.
Bu ne? Birinci vurduk. Bu şans da sayılabilir ama derken öldük. Şöyle. Chamber team arkadan geliyor. Bir dakika.
Bra bra. Korktum lan.
Evet.
Yine bıçak vardı.
Evet. İlk turu kazandık. Tabanca turunu kazandık. Diğer turları da kazanırız bence. Şimdi Vandal'la başlamayalım.
Yani ma-
Takıma videodayız diye yazayım mı?
Sage Şerif oynayacaksan atayım kanka.
Yazacağım.
Gel sen marşa oynuyorsun. Ama sende de şey var ki.
Yüz dedim. İnşallah.
Oha!
Mid hepsi mid ne yapacağız? Şöyle smoke düşecek. Ya bakayım yedim gerçekten ya. Jet de hiç yardım etmiyor ki. Yardım etse.
Chamber
Kanka diğeri direkt karşında.
Evet, bu turu da
Lan ne yapıyorsun
Yapma be.
kazanamadık.
oğlum? Bıçağı niye alıyorsun?
Ah be. Neyse. İnşallah. Bana da desen var mı?
Vandal olur.
Bize kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Ha.
Şu an çok bir video çekmiyorum. İki tane araba inceleme videosu çektim bir tek. Şöyle atalım. Giriyorlar.
Oğlum aşağı düşüyordum. Aa!
Bakalım şu an kötü mü giriyoruz?
Evet. Alabilir ama belki. Ultiyle. Belki Sky'ı alabilir.
Altın.
Kesinlikle gördü de adamı. Adamı da gördü. Ben çok kötü. Ama alabilir. Evet aldı.
Aldım.
Helal. Değil. Fen çekelim mi? Yok ya. Vandal. Videomu yine diyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Zili açın lütfen. Büyük ihtimalle bu videoyu izlemeyeceksiniz ama İnşallah izlersiniz. Direkt şuradan gireceğim.
Ah.
A. A'ya gideceğiz. Oh, A'ya gidene kadar
Oha.
doğum günüm için beğenmeyi unutmayın. İnşallah vuracağım onu. Vururum bence. Oyun vuruş derken çok iyi vurdu. Ve biri arıyor. Bir dakika. Açamayacağım ki. Bir dakika. Evet. Şimdi asansöre anahtar koyacaklar. <laughs> Bir dakika bekleyin, ben de geleceğim şimdi.
Geldim. A F K değiliz. Çok pardon. Şöyle.
Düştü lan.
Kuleye smoke. Kes, kesin üsttedir. Değil. Kıralım.
Oha.
Entriliği niye ben yaptım ki?
Haven var bir tane. Sky var Haven. Clove.
Adamın silahını gördüm, vuramıyorum ya.
Clove arkamda var.
Ya şaka mı ya?
Mert kanka ses vermeseydin iyiydi lan.
Ne alaka ki şimdi? Kaybetmeyelim bu maçı. Ne alalım? Şerif mi? Spectre mi? Spectre alacağım.
Kanka.
Nereye gideceğiz? Mid'den oynayacağız. Mid'den oynasak daha iyi bence. Orası attım ya, buradan
Sky yüz bir.
<coughs>
Adam arkada ya.
Clove, Clove gel, Clove gel, Clove gel, Clove gel. Gel gel gel.
Teşekkürler.
Gidiyor.
Clove kanka Spike sen de gelir misin?
Şöyle girdim. Kuracağım.
Dur kanka sen.
Kurdum. Ya nasıl oradan çıkacağımı biliyor ki.
Helal. Oha! Vandal var, Vandal var burada. Şey, Jet.
<coughs> Neyse bu turu
Jet Vandal var önde.
Seç. De.
Sage pompayla pusuyor kanka. Kaç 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 Jet. Jet sen kaç Jet. Kanka para yok para.
Tamam.
<laughs>
Aldık bu turu. üç üç. Oynamam gerek biraz. <coughs>
Jet.
Bu turda kazanırsak son tur kalıyor. Yedim mi? Yememiş. <coughs> Ve çok kötü yiyorum her şeyi. Can.
Yakın ben yakın o.
Can varmış adam. Vandalı alalım.
Kanka Sage seksen. Kötü yakalandım.
Vurdum. Yok ya, ben Jett'i pushlamayacağım. Ama takımca pushlarım. Bence bu turu kazanıp birleyeceğiz. Bana bak ya, üçe altı oynuyor. Çok kötü. Şu an çok kötü oynuyor. Öyle girersek ölürüz tabii. Evet. G G dört dört. Şaka ya.
Lan oğlum.
Bu ne?